Ahmet Özal zaman zaman ifade etti. Genelde de kamuoyu ya böyle şeyler olabilir Türkiye'de yaklaşımında. Dolayısıyla yani sanki zehirlenme ihtimali kabule hazır bir şeydi. O yüzden de bugünün haberi, bugün sürmanşet haberi hemen hemen günün bütün gündemini oluşturmuş oldu. Tabii bazı şeyler var. Birisi yani neyle zehirlenmiş olabilir? Yani bizim gazetemizde ismi verilen zehirle mi zehirlendi, yoksa daha başka bir zehir mi çıkacak ortaya? Adli tıp nasıl bir rapor verecek? Bu önemli çünkü yani zehirin etkinlik süresi nerede zehirlendiği konusunu gündeme getiriyor. Yani bugün işte bizim gazetede ismi verilen zehir deniyor ki 20 dakika içerisinde etkin olur.
Evet.
Şimdi öyle bir şeyse şayet, yani Çankaya Köşkü'nde bizzat böyle bir hadisenin <laughs>
Katil Çankaya Köşkü'nde olmuş oluyor, değil mi?
Yani suikastin köşkte gerçekleşmiş olması gerekiyor.
yani böyle bir köşkte gerçekleşmiş olması gündeme geliyor.
Evet. Evet. Yani vefatından bir yarım saat, 20 dakika önce bir şekilde kendisine derç edilmiş olma ihtimali beliriyor.
Değil mi? Yani o zaman hakikaten bu farklı bir şey yani. Bu farklı bir şey yani Cumhurbaşkanlığının adeta bağrına böyle bir şey girmiş oluyor. Bu ayrı bir şey. Yani o derin devlet midir, Ergenekon mudur, kontrgerilla mıdır, onun işini Çankaya'da yaptığı anlamına geliyor. Yani başka ihtimallerden de söz edilebilir. Eğer mesela bu madde değil de yani daha uzun süreli etki ederek zehirleyecek bir madde ise ki o tarz kimyevi şeylerden de söz ediliyor. Yani acaba işte Orta Asya gezisinde mi oldu böyle bir şey? Çünkü yani bu nerede zehirlendiği bir açıdan da şöyle önemli. Yani kim zehirledi sizi ve neyi hedefledi, neyi önlemek istedi? ÖZAL'ı devreden çıkararak onunla ilgili olarak neyi gömmek istedi? Değil mi? Bu soru asıl önemli.
Özal'a başbakanken de yapılan bir suikast var aslına bakarsanız.
Tabii işte onu da hatırlamak lazım.
Yani tabii yani hem de kongrede binlerce insanın gözü önünde.
Evet, binlerce insanın önünde. Şimdi onu da hatırlamak gerekiyor. Yani bir boyutunda işte Özal'ın, rahmetli Özal'ın Kürt meselesi üzerindeki işte projeksiyonu, düşünceleri, işte <coughs> politikaları üzerinden Gülay Hanım'ın söylediği biçimde, yani o da aslında yorumları gerektiriyor. Yani Özal'ın o projesi Yani kimleri rahatsız etmiş olabilir? Yani bugün tartışırsak onu nereye oturur? Bunun da tartışılması gerekiyor. Çünkü bazen şu da oluyor. Yani Özal şöyle bir şey düşünüyordu. Onu öldürdüler. Öyleyse onun düşündüğü şey en ideal projeydi gibi bir pazarlama da söz konusu olabilir. Yani o da eleştirilmez değil, onu söylemek istiyorum. Yani Özal'ın
Tabii o ayrı bir konu yani.
o açıdan yani, ama mesela Özal işte Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar diye bir söz Özal'a aitti ve Türk dünyasını ciddi bir şey alanı olarak görüyordu. Türkiye'nin açılım alanı olarak görüyordu. Bunun içine Balkanlar da giriyordu. O zaman hatırlarsak yani bunun bir hülya gibi bir şey olduğunu bir takım köşelerde o tarzda, yani bu hayal diye. Ama Özal'ın biz Orta Asya'daki gezisi sırasında yani bölgeyi de çok etkilediğini biliyoruz. Yani vizyonunun geniş olduğunu falan biliyoruz. Şu da söyleniyor. Dünyada bazı suikast biçimleri var. Belli gizli örgütlerin uyguladığı suikast modelleri. Mesela Mossad'ın suikast modeli var. İşte CIA'in suikast modeli var. KGB'nin suikast modeli var. Yani bunlar farklılaşıyor ve genelde zehirleme yöntemi suikastların Rus modeli olduğu ifade ediliyor. Öyle midir bilmiyorum. Bu da tabii <laughs> yani spekülasyon yani.
Ukrayna Devlet Başkanlığı'na seçilen kişiye de benzer bir zehirleme yapmışlardı.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz yüzünde gözünde değişiklikler olmuştu.
Evet.
Almanya'da özel bir tedaviyle ancak kurtarılıp yeni bir
Ya bu